Diş çürüklerinin önlenmesinde elbette florürün bir miktar etkisi olabilir. Ama bunun temel sebebi beslenme hataları, şekerli gıdalar ve bilhassa da şekerli içeceklerdir. Florürün diş çürüklerini önlediğine dair yeterli bir delil yok. Bilimsel araştırmalar bunu net olarak göstermiyor. Gene dişlerdeki erozyonu önlemede, diş hassasiyetini gidermede kullanılan çok pahalı diş macunları var. Bunların da belirgin bir etkisi olmadığı gösterildi. Dişlerini günde 2 kere fırçalayan ve diş ipi kullanan sporcularda yapılan araştırmada bunlarda diş çürüklerinin azalmadığı ve bunun da bu sporcuların çok içtikleri enerji ve spor içeceklerine bağlı olduğu neticesine varıldı. Ağız sağlığı elbette ki çok önemli. Bunun için kesinlikle ağız gargarası ticari eczanelerde satılan gargaralarda kullanmayın. Çünkü bunlar da diş macunları gibi adeta kimya deposu. Bunlar da triklosan, titanyum, sodyum, lorat, bir sürü kimyasal madde var. Yapmanız gereken şey çok basit. Yemeklerden sonra mutlaka ağzınızı en azından çeşme suyuyla, daha iyisi tuzlu karbonatlı sularla çalkalayın. Diş fırçası olarak misvak kullanın. Çünkü bu naylon diş fırçaları da sizin fazla miktarda mikroplastik almanıza sebep olabilir.